Herkese yeni bir LoL videosundan merhabalar. Bugün yeni kartlara bakacağız ama ondan önce ufak hızlıca kanal durumu ile ilgili konuşmak istiyorum. Kanaldaki izlenme sayıları genelde abone olmayanlar tarafından genelde çoğunluk oluyor. Abone olmuyorsunuz. O bir kere üzüyor. İkincisi bir de kanalın algoritması çok iyi bir durumda değil. Çok random videolarda öneriliyor. Oradan izlenme gelmiyor. Çok düştü. Yani çok düşmedi de izlenmelerde gene düşmeye başladı. Biraz üzüyor tabii ki. Kanala olabildiğince destek olursanız ben de çok sevinirim gerçekten. İnsana birazcık motive ediyor en azından bir şeyleri insanlara gösteriyor olmak. Ya bu konuda çok da nasıl konuşulur bilmiyorum açıkçası. Dediğim gibi yani hani olabildiğince sizden istediğim kanala destek olmanız. Onun için de zaten maddi bir şey istemiyorum yani. Sadece like ve yorum yapmanız benim için önemli. Dediğim gibi ya benim de tabii ki kişisel yaptığım kanalın algoritmasını vesairesini etkileyen şeyler de var tabii ki. Stabil aynı saatte video atmıyorum, bir gün atıyorum, bir gün atmıyorum gibi benim de hatalarım var. Ama bunu düzeltmeye çalışacağız. İşte izlenme saat, yani hangi saatte video atsam onu da tam emin değilim işte. Saat öğlen mi atsam izlenir, akşam mı atsam daha çok izlenir. Onları da düşünüyorum. Nasıl yapmalıyım etmeliyim diye biraz karmaşık bir şey. <clears throat> Kanalıma umarım daha iyi yerlere gelir. Önümüzdeki günlerde de Barbie ile ve Redishmoon'la da ufak bir video yapma fikrim var. Ne kadar gerçekleşir bilmiyorum. İşte müsait bir zaman ayarlamak lazım. Bu şekilde. Yani dediğim gibi sizden istedim kanala abone olup like atmanız, yorum yapmanız, fikirlerinizi belirtmeniz bu kadar. Herhangi bir zaten başka bir maddi şu bu isteğim yok. Bir destek oluyor olmanız zaten beni en mutlu eden şeylerden birisi ve teşvik eden şeylerden. Dediğim gibi çok uzatmayalım. <clears throat> Siz genel olarak anlamışsınızdır ne demek istediğimi umarım. Şimdi yeni kartlarımıza bakalım. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 24'ü, 23'ündeki kartlara bakacağız. Bugün de kaç kartımız varmış? 24'ünün kartları da 5, 6, 7, 8 kartımız var. Bugün büyük ihtimalle şampiyon gelecektir diye düşünüyorum. Runeterra şampiyonu olacaktır diye de düşünüyorum. Zaten bundan sonraki leaklenen kartları da biliyorsunuzsa az buçuk. Çok artık support gelmeyecek. Böyle random kartlar gelecek. Bugün hatta 3 bölgeden farklı random kartlar getirmişler. Normalde 2-2 yapıyorlardı. İşte Demacia Noxus gibi. Geçenki gibi. Piltover kaldı. Gölge Targon var. Bandle var. Başka ne kaldı? Piltover dedik. Bandle dedik. Targon dedik. Ha, Freljord kaldı. Başka bir şey var mıydı? Şuradan tekrar bir kontrol edeyim. Başka da bir aynen Piltover.
Freljord, Bandle, Targon. Aynen bu şekilde. Zaten 4 gün kaldı. Çok bir şey kalmadı da şeye. 27'sinde gene dediğim gibi 20 Yamato var. Onu hatırlatmakta fayda var. Şimdi kartlarımıza geçelim. Şuradan açalım. Artwork'leri en sonda mı bakalım? Kartlara önce bakıp yoksa ikisini beraber mi bakalım? Neyse arda arda bakalım ya. Şimdi şey yapmayalım. Şöyle. Bunları tek tek açalım hızlıca. Bunu açtık. Tamam. Kapatırız baktıkça da olmalı. Evet, ilk kartımız <clears throat> Örümcek 2 mana 3'e 1 korkuncu var. Gölge Adalar kartı. Oyna bir dost biriminin benimkinden farklı bir alt tipi varsa bir düşmana bu tur -2 verirsin diyor. 2 mana 3'e 1 statlar biraz kötü. 2 mana 3'e 2 olsa çok broken olabilirdi. Bilmiyorum. Ya, kartın bir canı olması biraz kötü. Piltover çok kolay başa çıkabiliyor. Bandle başa çıkabilir. Yani bu kart biraz bilmiyorum. Bir can olayı kötü hissettiriyor. -2 vermesi hoş. Ama tabii ki koşulu var. Alt tip olması gerekiyor. Korkuncu var. Yani standart için bilmiyorum. Standart çok bir vuran bir kart da yok açıkçası. İşte bu biliyorsunuz hapis ziyafet falan da onları kaldırdıkları için birazcık daha zor ölmesi zor ama yani gene de imkansız değil. Dediğim gibi işte Piltover veya Bandle varsa kartı korumanız gerekiyor birazcık. O da yani. Ama tabii ki genel olarak korkunç, diğer korkunç birimleriniz için avantaj sağlayacaktır -2 vererek. Çok kötü bir kart mı? Yani biraz kötü hissettiriyor. Yani ne yalan söyleyeyim. Çok iyi gelmedi. Ama eksi ya özelliği güzel ama o bir can olayı biraz kafamda takıldı. Gene örümcek tagi de var zaten. Bakalım. Çıkınca göreceğiz biraz bunu. Artwork'ü de şu şekilde. Çok tatlı bir artwork'ü var bir örümcek için. Burada yavruları var büyük ihtimalle. Larvalar. Burada gene birisini arkada ağa sarmış. Artwork'ü bu şekilde. Buradan Freljord diyorum. 2 mana 1'e 3 Bilgewater kartımız var. Kedi tagi var. Güvertenin avcısı. Oyna oyundaki dost birimlerden farklı bir alt tipe sahip bir takipçi cisimlendirirsin diyor. Elinize bir kart veriyor, cisimlendiriyor, gaz sağlıyor. <clears throat> Aynı zamanda kedi tagi var. Yani gazınız bittiğinde olabilir, bilmiyorum. Fena 2 mana bir kart için hiç fena bir özellik değil. 1'e 3 statları var. Defansif statlar.
Çok bu diğerkinden çok birazcık daha iyi gibi durdu. Bilmiyorum, Bilgewater için birazcık daha oynanılabilir farklı destelerde diye düşünüyorum. Fena bir kart değil. Bam bam artwork'ü de şu şekilde. Burada zaten baba fareyi görüyorsunuz ya. Baba fareyi avlıyor. <laughs> Baba fare artık op değil. Kuyruğu da 4, 1, 2, 4 kuyruğu var. Kuyruklarında da patiler var kocaman. Vay be. Artwork'ü de hoşmuş bunun da gene. Burada bir Bilgewater kartımız var. 4 mana gene slow bir büyü. Sirenlerin şarkısı. Rastgele bir kabuk çağırırsın. Her yerdeki bedeli bir olan dost birimler artı bir artı bir. Bu kart biraz OP oyunu kıracak gibi hissediyorum. Yani 4 mana bir kart. Yani çok pahalı değil. Çok ucuz da değil. Çok pahalı da değil ama. Her yerdeki bedeli bir olan dost birimine artı bir artı bir kazandırıyorsunuz. Bu Bilgewater'daki bir mana sinerjisini pushlama, ittirmeye devam ediyorlar. Ve bu kart büyük ihtimalle ittirecektir. Hem size kabuk çağırıyor rastgele bir manalık. Hem de diğer her yerdeki bedeli bir olan dost birimine artı bir artı bir kazanıyorsunuz. Bu kartla bir mana Bilgewater agro destesi falan çok büyük ihtimalle yapılacak. Net yapılacaktır yani büyük ihtimalle. Noxus Bilgewater. Bütün bir manaları alıyorsunuz. Bu yanlış hatırlamıyorsam 4 mana landmark da vardı. İşte geri sayım 2 olan yer kartı. O da gene bir mana sinerjisi vardı. Yani bu kart büyük ihtimalle oyunu kıracaktır diye düşünüyorum. Onun dışında yani kart çok konuşmaya gerek yok. Dediğim gibi yani çok bir mana sinerjisini ya adam edecek bir kart bence artık yani bunu, çünkü çok uzun zamandır böyle bir manalık bir iki kart daha gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şu an bu yamayla beraber gelecek daha doğrusu. Daha önceden de bir manalar için getirdikleri support kartlar vardı. Bu kart ama artık birazcık daha bir mana destesi yapılacak bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Çok konuşamadım, böyle alakasız oldu. Geçiyoruz. <clears throat> 6 mana bir Bilgewater yer kartımız var. Bilgewater için <clears throat> ilk defa yüksek manalı bir yer kartı alıyoruz. 3 kağıtçının mekanı. Elindeki kartlar geçici alır. Bir kart oynadığında bir kart çekersin. Bol bol kart çekmeli bir deste. Bunu büyük yani bu TF oyunda olsaydı büyük ihtimalle dünyanın en kırık şeyi falan olurdu.
TF ama ne kadar, yani çok düşük sıfır manalı falan kartları oynamanız lazım ki. Bir de elinizdeki kartlar geçici alıyor. Yani öyle bir problem var. Yani bunda da enteresan şeyler denilecektir diye düşünüyorum. Ama yani ne kadar playable olur tartışılır. Çok iyi gözükmedi gözüme. Ama eğer böyle tam tutacağı bir deste de varsa böyle oyunu kıracak, yani kırabilir harbiden. Öyle de bir potansiyeli var. Kart çeki oyunda ama işte standartta TF gittiği için böyle kart çekip oyun win condition yapabileceğiniz, yani Bilgewater yer şey Darkin'i var bir mana olan. Onu böyle 30 30 40 50 50 falan yapabilirsiniz de. Hani win condition olur mu tartışılır. Yani bakalım. Bunu da göreceğiz birazcık. Bunun artwork'üne bakalım. Gayet bunun da tatlı bir artwork'ü var. Burada da şey görüyorsunuz. Barı. Burada vay, TF var. <laughs> TF'i gönderip TF'i koymuşlar buraya. Şuraya bakıyoruz. Başka herhangi bir detay var mı? Herhangi bir başka detay yok. TF'i ben şimdi gördüm. Bakalım. Bunun artwork'ü de gayet hoştu. Şimdi şöyle bir şunu açıyoruz. Bunu açıyoruz. Şunu açıyoruz. Şunu açıyoruz. Bunu açıp, bunu açıp, bunu açıp, bir de şunu açıyoruz. Tamam, bitti bu kadar. Bayağı bir şey açtık ama. Evet, bir mana bir gölge adalar ekipmanımız var. 0'a 0. Kutsal makas ekipman. Saldırı başka bir dost birim kutlu olarak güç kazandığında taşıyıcımda kazanır diyor. Yani bir birimi daha güven yapıyorsunuz kısaca. Board'unuzda iki tane şey yapabiliyorsunuz. Yani eskiden hani kutlu bir birimin buff alması için illa istediğiniz birimi en sağ mı sol, hangi tarafa geliyor? Sol, en sola koymanız gerekiyordu. Bununla beraber artık hem en sola bir tane birim koyabilirsiniz hem de istediğiniz diğer sıralamada bir birimi bufflayabilirsiniz. Bunu Gwen'e verince hani Gwen iki kez buff alıyor çünkü en sol, ama Gwen'i şeye koyabiliyor musun? Ha. Aynen. En başa bir tane birim koyarsanız Gwen hem kendisi buff alacak, bir de bundan buff alacak. İki kez kutlu buff'ı almış olacak.
Direkt seviye atlatabilirsiniz 1 mana. 4 kaç mana oluyor o zaman Gwen? 5 mana. Yani <clears throat> öyle de oynamaya gidebilirsiniz bu kartı. Bu kart bence kesinlikle oynanacaktır Kutlu destelerinde. Kutlu bu arada Gwen nerf almayan nadir şampiyonlardan birisi şu an. Yani uzun zaman denemez ama bayağıdır dokunulmayan kartlardan birisi. Ki hiç kötü bir şampiyon değil Gwen. Ama gölge adalarında herhalde taşıyan tek şampiyon denilebilir yani Gwen şu an için. Bakalım. Bu ekipmanın ben inanılmaz olacağını düşünüyorum. Bayağı iyi bir kart çünkü. Yani çok iyi duruyor. Bunu geçiyoruz. Şunu şöyle yapmamız lazım. Okey, artwork da burada. Şimdi 8 mana bir gölge adalar. Gene bir örümceğimiz var. Ölümcek adı da. Gayet kelime şakası komik. Haha. 8 mana 5'e 8 gölge adalar kartı. Çağrıldığında 2 kara zehirli yavru çağırırsın. Başka bir dost birim öldüğünde rakibin Nexus'una bir sömürü hasarı verirsin diyor. Yani late game örümcek summonlamalı kartınız yani gayet özellikleri iyi duruyor baya. <clears throat> Bu kartı özellikle bir şekilde çağırabilirsiniz. Board'unuza kaç 6 birim çağırıyorsunuz. Yani bunu öldürüp bir daha çağırsanız falan hiç fena bir board'unuz olmuyor. Late game için gayet tatlı bir kart bence gölge adalar için. Sömürü hasarı vermesi de gayet tatlı. Kara zehirli yavruya bakalım şimdi istiyorsanız şuradan. Kara zehirli yavru da 2 mana 2-2 korkunç. Bunda örümcek tagı yok gördüğünüz üzere ama bunu şöyle Twitter'da sordular. Buna eklenecek mi diye. Yama ile beraber eklenecek dediler. Onaylandı. Çok saçmaydı çünkü zaten yani kartta görüyorsunuz örümcek sinerjisi var. Örümcek tag'i yok ama yani çok alakasız. Onu da yamayla gelir gelmez ekleneceğini söylediler. Düzeltmeyle beraber. Bunu da bilgisini verelim. Artwork'üne de bakalım. Şuradan artwork'ü bayağı tatlı duruyor bu arada. Burada ruhları görüyorsunuz zaten. Tasarımı falan bayağı inanılmaz. Bunu da geçiyoruz. Böyle bir 4 mana şimdi Ionia pembe bölgeye geldik. 4 mana 4'e 3. Ionia kartımız her şeyi gören kahin. Oyna. Rakibin elindeki ya da destesindeki hızlı veya yavaş 3 büyüden birini seçersin. O büyüye karşı bir kehanet oyması oluşturursun diyor. Kehanet oyması neymiş? Bir dakika, artwork ha. Kehanet oyması 1 mana hızlı bir büyü, seçilen büyüyü durduruyorsun. Yani kart size deny veriyor teknik olarak. Spesifik seçtiğiniz bir kart için deny'iniz oluyor 1 manaya. İnanılmaz bir kart.
4 mana ya kart 4 mana size deny veriyor. Ha tabi Nopeify, birazcık Nopeify da denilebilir tabii ki çünkü yetenekleri kapsamıyor. Hani bu karttan iki tane oynasın blocker çağırıyorsunuz hem. Yani deny oynamanıza gerek kalmıyor artık yani. Çünkü bunu oynuyorsunuz. Herhangi bir büyüyü seçseniz size direkt zaten o, ama şimdi şöyle mesela kopya, mesela iki tane atıyorum hunharlığı var. Ben bir tanesini seçtim. Diğer hunharlık da dahil oluyor mu yoksa seçtiğim spesifik hunharlık için mi deny oluyor? Ona biraz merak ettim. Şimdi aklıma geldi. Yani adı aynı olan kartlar içinde geçerli mi yoksa seçtiğim o hunharlık mı olması lazım? O büyüye karşı. Büyüden birini seçersin, o büyüye karşı bir. O büyü diyor. Yani büyük ihtimalle diğer hunharlığı engellemek için de tekrar o hunharlığı görüp seçmem lazım herhalde. Büyük ihtimalle öyle. Dediğim gibi 4 mana 4 3 statları gayet iyi. Elinize deny veriyor. Ben bu kart kesinlikle oynanacağını düşünüyorum. Bayağı iyi bir kart. Onun dışında çok da bir şey demeye gerek yok açıkçası. Burada zaten kehanet oymasına bakmıştık bir mana. The artwork var. Görüyorsunuz zaten. Abim gözleri olmadan her şeyi tık tık durduruyor. Buradan son kartımız. Son kartımız gene bir Ionia büyüsü. 5 mana anlık iyileştiren Meltem. <clears throat> Nexus'unu 3 iyileştirirsin ve 2 büyü çekersin. Kart broken. Nexus'u 3 iyileştirmek 1 mana. 2 kart 2 büyü çekmek kaç mana? 2 büyü çekmek 4 mana yanlış hatırlamıyorsam. Uyumlama yaparsanız 2 manaya düşüyordu galiba. Yani kart da evet hemen hemen dengeliyor mana bedelini. Yani kart OP ama büyük ihtimalle Karma setin oynanan kontrol kartlarından birisi olacaktır. Ryze'da oynanacaktır. Bu kart bayağı inanılmaz bir kart çünkü. Yani Nexus'unuzu 3 iyileştiriyor ve 2 büyü çekiyorsunuz. Başka spesifik destelerde oynanabilir mi? Yani Ionia kontrolde net oynayacaksınız. Orası kesin Karma'da falan. Onun dışında düşünüyorum başka işte Ryze aklıma geldi. Onun dışında oynayabileceğiniz başka büyü odaklı bir şey Ionia'dan çok aklıma gelmedi açıkçası.
Bu 5 mana ama değil mi? Aklıma daha başka bir şey gelmedi. Bakalım. Şuradan bir dakika GG'ye de tekrar açalım. Evet, bugünkü kartlar bu şekilde. Daha doğrusu dünkü. Siz kartlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı gene aynı şekilde unutmayın. <clears throat> Bakalım bugün cumartesi, evet. Pazar. Yarın büyük ihtimalle gene random kart olabilir. Ondan sonra şampiyon, ondan sonra gene random kart olur diye düşünüyorum. Zaten şampiyonları konuşacağımız videolar. Gerçi onlar da çok support'la beraber çıkmayacağı için çok şey olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bye bye. Peace out.